Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bence Lezzetliler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle soğanlı pirinç pilavı tarifi paylaşacağım. Evet, pilavımız için gerekli olan malzemeler: 1 adet orta boy soğan, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 su bardağı pirinç, su ve tuz. Pirincimizi yarım saat önce sıcak suda haşlıyoruz. Daha sonra süzüyoruz. İyice süzüldükten sonra tarifimize geçiyoruz. Evet, hazırsanız tarifimizin yapımına geçebiliriz. Öncelikle soğanımızı alıyoruz ve küçük küçük doğruyoruz. Burada püf noktası soğanları çok küçük küçük doğramamız gerekiyor gerçekten. Yoksa görüntü olarak hoş bir görüntü oluşmaz pilavın içinde. Zaten bu şekilde küçük doğradığınızda asla görüntüsü olmuyor ama çok hoş bir aroma veriyor. Evet, soğanlarımızı bu şekilde doğruyoruz. Bakın yeterince küçük küçük oldular, görüyorsunuz. Şimdi tenceremizi ocağa aldık. Ocağımızın altını açtık ve sıvı yağımızı ekledik. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı tenceremize ekledik. Daha sonra doğramış olduğumuz soğanlarımızı ekliyoruz tenceremizin içerisine. Evet, soğanlarımızı da ekledikten sonra güzelce kavuruyoruz. Burada çok pembeleşmemesi gerekiyor soğanların. Yoksa görünür pirincin içinde. O yüzden hafif yumuşadığında, tam rengi dönmeye başlamadan su ilave edeceğiz içerisine. Yarım su bardağı su. Evet, şimdi yavaş yavaş kavuracağız öncelikle. Evet, görüyorsunuz, bakın yeterince yumuşadı. Şimdi rengi dönmeden yarım su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz soğanlarımızın üzerine. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıp ocağımızın altını kısıp soğanların o eklediğimiz suyu çekmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kısıp soğanların suyu çekmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlar suyu çekti, iyice yumuşadılar. Şimdi yavaş yavaş 2 su bardağı önceden ıslatmış olduğumuz pirinçlerimizi ekliyoruz tenceremizin içerisine.
Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz. Evet, şimdi tereyağı eriyinceye kadar pirincimizi kavuruyoruz. Tereyağı eriyene kadar kavrulması yeterli olacaktır. Bu tarifi bence kesinlikle denemelisiniz. Çünkü gerçekten ben her yaptığımda yiyen herkes içinde farklı bir şey olduğunu söylüyor. Ama asla hiç kimsenin aklına soğan gelmiyor. Çok hoş bir aroma veriyor ama asla görüntüde soğan olduğu anlaşılmıyor. Lezzette de aynı şekilde çok farklı bir lezzet oluyor. Denemenizi muhakkak tavsiye ederim. Evet, bakın bu şekilde yağımız eriyinceye kadar kavuruyoruz pirinçlerimizi güzelce. Daha sonra üzerine 3 su bardağı su ilave edeceğiz. Ve ben pişirirken bir bardak pirince işte 1,5 bardak su koyuyorum. O yüzden bu 2 su bardağı pirinç, 3 bardak su koyuyorum ve ocağın altını kısmıyorum ben pilavı pişirirken. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Gerçekten her seferinde de tutan, tane tane olan bir pilav elde ediyorum. Böyle denemelisiniz bence. Evet, şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. 3 su bardağı. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Şöyle biraz karıştırıyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıp pilavımızı pişmeye bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, bakın pilavımız iyice suyunu çekti. Göz göz oldu, görüyorsunuz. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve pilavımızı demlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bembeyaz, tane tane olmuş olan soğanlı pirinç pilavımız afiyetle yenmeye hazır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ben beğeneceğinize eminim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.